Saat çoktan gece yarısını geçmiş, herkes uyuyor, dünya susmuş. Ama senin gözlerin açık. Kalbinin içinde bir uğultu. Aklın meşgul, yüreğin dar. Sebebini tam da bilemediğin bu uykusuzluk. Belki bir işaret, belki de bir davet. Çünkü bazen Allah, kulunu geceyle çağırır. İşte bu uykusuzluğun ardında ilahi bir sebep olabilir. Geceyle buluşanlar, Allah seni kendine çekiyor olabilir. Gece, her zaman bir sır taşır. Gündüzün karmaşasında kaybolan bir huzur, gecenin derinliklerinde seni bekler. O an, herkesin uykuda olduğu, dünya susmuşken, Allah'ın seni çağırdığı zamandır. Belki de uyumadığın her an, seni daha çok Rabbinle buluşturmak içindir. Gece, Allah'ın kullarını en çok ne zaman cezbettiği zaman dilimidir. Gecenin en karanlık anında, Allah kulunu en yakınında hisseder. Kur'an-ı Kerim'de, Allah'ın kullarına yönelik çağrıları ve geceyi nasıl bir fırsat olarak sunduğu çok açık şekilde yer alır. Secde suresinde şöyle buyruluyor, onların böğürleri yataklarından uzak durur. Rablerine korku ve umutla dua ederler. Bu ayet, gece ibadetinin, Allah ile kalbin en yoğun şekilde buluştuğu zaman dilimi olduğunu gösterir. Peki, neden gece? Gece, kalbin daha fazla duymaya, ruhun daha fazla hissedip derinleşmeye başladığı bir vakittir. Gündüz, işlerin yoğunluğu, insanlarla meşguliyet ve sürekli düşünceler, kalbin gerisinde kalabilir. Ama gece, ruhun ve kalbin sustuğu, sadece Allah'a yönelmenin mümkün olduğu zaman dilimidir. Geceyi bir şans olarak görmek. Allah, geceyi özellikle bir davet olarak kullanır. Çünkü gece, her şeyin sessiz olduğu, her şeyin durduğu bir anıdır. İnsan, yalnız kalır ve o yalnızlıkta kendi içindeki sorular, kaygılar, eksiklikler daha berrak hale gelir. Bu anlarda, Allah'ın varlığına daha çok yaklaşılır. Çünkü gece vakti gönülde hiçbir şey yoktur. Sadece Allah'ın huzurunda olmak istenilen bir yer vardır. İslam'da gece ibadetinin önemi büyüktür. Peygamber Efendimiz gece namazını sürekli olarak kılardı. Gecenin sessizliğinde Allah'a dua etmenin ve ona yönelmenin özel bir lütuf olduğunu bilirdi. Peygamber Efendimiz, gece namazı, müminin özüdür diyerek gece ibadetine olan vurguyu yapmıştır. Gece vakti, Allah'a dua etmek, secdede olmak, ona yönelmek, Rabbinle birebir konuşmak için en mükemmel zaman dilimidir. İzlediğin yolu ve ruhsal derinliği anlamak. Peki, geceyi Allah'a yönelerek değerlendirmek neden bu kadar önemlidir? Çünkü geceyi Allah'a ayırdığında, sadece kul olarak değil, aynı zamanda ruhsal bir yolculuğa da çıkarsın. Gece, dünya ile olan tüm bağlardan uzaklaşmak ve yalnızca Rabbinle buluşmaktır. Bu, kişinin yalnızca bedeniyle değil, ruhuyla da yaptığı bir yolculuktur. Allah, geceyi kullarına bir fırsat olarak sunar. Allah'ın kulunu geceyle çağırması, "Ey kulum, seni arıyorum, gel ve beni bul," demesidir.
Geceyle yapılan ibadet, "Ya Rabbi, beni yalnız bırakma, seninle olmak istiyorum" demektir. Zihnin durduğu, kalbin derinleştiği bu anlar, Allah'a en yakın olma halidir. Geceyi Allah'ın seninle konuştuğu zaman olarak kabul etmek. Geceyi değerlendirmek, aslında Allah'a en yakın olduğumuz anları fark etmek demektir. Peygamberimiz, gece, Rabbinizle en yakın olacağınız bir zaman dilimidir, buyuruyor. İster namazla, ister dua ile, ister tesbih ile. O an, Allah'ın kuluna en çok yaklaştığı zaman dilimidir. Bazen geceleri uyuyamamak, sadece bir uykusuzluk değildir. Bazen bu, Allah'ın kuluna seslenişi olabilir. Kalbinin içinde bir huzursuzluk, bir eksiklik, bir yönlendirme hissediyorsan. Belki de Allah seni, Rabbinle daha yakın olmak, daha derinden dua etmek için uyandırıyordur. Allah, bazen kullarını sıkıntılarla, uykusuzlukla, kalpten gelen bir huzursuzlukla sınar. Ama bu sınav, aslında bir davet olabilir. Gel, seninle olalım, arınalım, birlikte dua edelim. Sonuç, geceyle gelen derinlik. Ve şimdi kendine şu soruyu sor. Eğer bu gece uykusuzsan, bir sebep var mı? Kalbinin derinliklerine inmeye çalış, orada Allah'a yönelmenin huzurunu bulacaksın. Her gece, Allah'ın sana bir daveti olabilir. O yüzden geceyi sadece bir uyku zaman dilimi olarak değil, Allah'ın en yakın olduğumuz anı olarak görmelisin. Unutma, gece uykusuzluğu, sadece bir kaygı değil, Rabbinin sana sunduğu bir davet olabilir. Ve o daveti kabul et, ona yönel, dua et, yalnızca ona güven. Çünkü Allah, kuluna geceyi özel bir lütuf olarak vermiştir. O zaman o gecede, onu daha çok hatırlamaya çalış. İçsel hesaplaşmaya davet ediliyorsun. Bazen hayat, bizi sakin ve huzurlu bir yere götürmez. Zihnimizdeki karmaşa, kalbimizdeki huzursuzluk, bir yandan da işlerin beklendiği gibi gitmemesi. Bütün bu sıkıntılar, aslında birer ilahi işaret olabilir. Allah, bize içsel bir hesaplaşma fırsatı verirken, bu hesaplaşmanın sonunda ruhumuzu arındırmayı, kalbimizi temizlemeyi hedefler. İçsel hesaplaşma, sadece bir düşünme süreci değil, aslında bir manevi dönüşümdür. İçindeki kaygılar, korkular ve hatalar, Allah'ın seni kendiyle buluşturma yolunda attığı adımlardır. Çünkü vicdanımız, bizi doğru yolda tutan, ruhumuzu yönlendiren en önemli araçtır. Gece, Allah'ın kulunu kendi iç dünyasıyla yüzleşmeye çağırdığı bir zaman dilimidir. Uyandığında içinde bir huzursuzluk hissediyorsan, belki de Allah sana bir mesaj gönderiyordur. Gel, kalbinin derinliklerini temizle, hatalarından arın ve kendine bir iyilik yap. İçsel hesaplaşma, kişinin hayatında yaptığı yanlışları fark etmesidir. Evet, insan hatalar yapar ama işte önemli olan bu hatalarla yüzleşebilmek ve onlardan ders çıkarabilmektir. Bazen bu hesaplaşma, bir şeyin yanlış gittiğini anlamaktır. Bazen ise kalbinin derinliklerinde gizlenen bir eksikliğin farkına varmak, her zaman hakikate doğru bir adım atmak demektir. İçsel hesaplaşma ve Allah'a yönelmek. Allah, kullarını sıkça vicdani hesaplaşmaya davet eder. Bu hesaplaşma, insanın kendini sorgulanması ve "ne yanlış yaptım" sorusuna içtenlikle yanıt aramasıdır.
Kendi iç dünyamızda yaptığımız hatalar ve unuttuğumuz sorumluluklar, Allah'ın bize verdiği sınavların bir parçasıdır. Kur'an-ı Kerim'de, bunlar, içlerinde bulunduğumuz anın, ruhumuzun ve kalbimizin halini sorgulamamız için bize bir fırsattır, denir. Allah, kullarını her zaman bir iç hesaplaşmaya davet eder. Çünkü her ruh, temizlenmeye ve arınmaya muhtaçtır. İçsel hesaplaşma, aslında kişinin kalbini Allah'a yönelttiği bir anıdır. O an, Allah'a verdiğimiz sözleri hatırladığımız, benim hatalarım ve pişmanlıklarım nedir, diye sorguladığımız bir zamandır. Bazen içsel hesaplaşma, büyük bir pişmanlık duygusuyla gelir, bazen ise küçük bir sitemle. Ama ne olursa olsun, Allah'ın bu hesaplaşmayı bizlere fırsat olarak sunduğunu unutmamalıyız. Her vicdani sorgulama, Allah'a bir dönüş, ona yakınlaşma ve en önemlisi Allah'a itiraf etme anıdır. İçsel hesaplaşma, sabır ve itaatle geçen bir yolculuk. İçsel hesaplaşma, sabır ve teslimiyet gerektiren bir süreçtir. Bu süreçte, Allah'a güvenmek, kalbinin temizliğine adım atmak gerekir. Evet, bu yol zorlu olabilir. Kendi hatalarını kabullenmek ve onlarla yüzleşmek, bazen zorlayıcı olabilir. Ancak işte burada sabır ve tevekkül devreye girer. Allah, içsel hesaplaşmalarımızda bize yalnızca affetmekle kalmaz, aynı zamanda kalbimizi de arındırır. Peygamber Efendimiz, içsel hesaplaşmaların, Allah'a olan yakınlığımızı artıran bir araç olduğunu ifade etmiştir. Allah, kalbi temiz olanlara daha yakın olur. İçsel hesaplaşma, aynı zamanda sabır ve teslimiyetle geçer. Kendi hatalarımızı kabul ettikçe, Allah'ın affını ve rahmetini daha çok hissederiz. Her sabır, bir arınma sürecidir. İçsel bir hesaplaşma yapmak, sabır ve şükür ile sonuçlanan bir yolculuk gibidir. Bu, aslında içsel bir terbiye sürecidir. İçindeki öfkeyi, kırgınlıkları, geçmişin yüklerini hafifletmek, Allah'ın seni içsel olarak iyileştirmesinin bir parçasıdır. Geceyi içsel hesaplaşma zamanı olarak kullanmak. Gece, Allah'a içsel hesaplaşmanın en uygun zamanıdır. Ya Rabbi, ben neyi yanlış yaptım? Sorusuyla, kalbinde temizlenmeye ihtiyaç duyduğun yerleri fark edebilirsin. Her geceyi, kendini yeniden gözden geçirme, manevi temizlik yapma, Allah'a yönelme zamanı olarak kullanabilirsin. Gece, ruhsal bir arınma ve hesaplaşma zamanı olabilir. Bu vakitte, Allah'a dua edebilir, tövbe edebilir ve kalbinin derinliklerinde neler gizli olduğunu sorgulayabilirsin. Aynı zamanda bu, Allah'ım, beni affet, diyerek içsel bir dönüşüm başlatma zamanıdır. İçsel hesaplaşma, sadece bir düşünme, bir sorgulama süreci değildir. Aynı zamanda bir manevi dönüşüm yolculuğudur. Allah, kulunu her zaman doğru yola çekmek ister ve bu süreçteki her adım, aslında onun seni kendisine çekme isteğinin bir parçasıdır. İçsel hesaplaşma, kalbini temizleme, ruhunu arındırma fırsatıdır. Geceyi, Allah'a yönelerek, ondan af dileyerek ve içsel bir hesaplaşma yaparak değerlendirmek, sana huzur verecek, seni arındıracak ve en önemlisi Allah'a daha yakın olmanı sağlayacaktır.
Yaşadığın zorluklar, belki de Allah'ın en büyük lütfudur. Hayat, bazen öyle zamanlar getirir ki, her şey ters gitmeye başlar. Zorluklar birbiri ardına gelir, adeta hayatın bütün yükü üzerimize çöker. İçinde bulunduğun sıkıntılar, belki de seni çok zorlayan o acı verici dönemler, aslında bir ilahi lütuftur. Çünkü zorluklar, hayatımızda önemli bir yere sahiptir, insanın ruhsal gelişimini sağlayan, manevi olgunlaşmasına yardımcı olan en değerli fırsatlardır. Zorlukların ilahi amaçları. Allah, insanı sadece huzurla değil, aynı zamanda sıkıntılarla da sınar. Bu sınavlar, aslında birer manevi fırsattır. Kur'an'da şöyle buyrulur. Andolsun ki, biz sizi biraz korku, açlık, mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltmeyle sınarız. Sabredenleri müjdele. Bakara, yüz elli beş. Zorluklar, bazen bir sınav gibi gelir. İlk başta, hayatın altüst olduğu hissine kapılabiliriz. Ancak unutma ki her zorluk, Allah'tan gelen bir öğretidir. Her sıkıntı, sabır ve şükürle geçilen bir yoldur. Allah'ın bu sınavları, bizlere sadece güçlü kalmayı, aynı zamanda vicdanımızı temizlemeyi, ruhumuzu arındırmayı öğreten fırsatlardır. Her zorluk, Allah'ın bir kulunu affetme, sabır gösterme ve tevekkül etme yollarında daha da olgunlaşmasına yardımcı olur. Allah, bu süreçte insanın kalbini açar, ona sabır verir ve sonunda ilahi rahmetine ulaştırır. Zorluklar ve sabır. Sabır, her zorluğun bir anahtarıdır. İnsanın sabrederek geçirdiği her an, Allah'ın onu daha yakın hissetmesine, kalbinin daha çok teslimiyet göstermesine yol açar. Sabır, bir anlamda insanın Allah'a güvenini pekiştirdiği bir süreçtir. Peygamber Efendimiz, sabır konusunda şöyle buyurmuştur. Allah sabredenlerle beraberdir. Bakara, yüz elli üç. Zorluklar, sabır gösterme fırsatıdır. Her ne kadar acı ve zorlayıcı olsa da, sabırlı olabilmek, Allah'ın kulları için en büyük mükafattır. Sabredenlere müjde vardır. Bakara, yüz elli beş. Bu sabır, aynı zamanda insanın manevi arınma sürecidir. Kişi zorluklarla karşılaştıkça, sabırla karşılık verir ve sonunda Allah'ın rahmetini ve lütfunu daha derinden hisseder. Zorlukların önündeki bu sabır, kalbi de yumuşatır, insanı daha şefkatli ve anlayışlı hale getirir. Her zaman hatırlanması gereken bir şey vardır. Sabır, sadece dışarıdan gelen zorluklara karşı dayanmak değildir. Aynı zamanda insanın kendi içindeki hırslarını, öfkesini ve arzularını da kontrol edebilmesidir. Bu, bir tür manevi terbiye sürecidir. Zorlukların içindeki ilahi mesajı fark etmek. Bazen zorluklar, insanın Allah'a yaklaşabilmesi için bir dönüm noktası olabilir. Yaşadığın zorlukların içinde bir ilahi mesaj olabilir. Allah, kulunu bir şekilde uyandırmak ister, o yüzden zorluklar, aslında birer hatırlatıcıdır. Sadece sabırla değil, aynı zamanda derin bir tefekkürle de zorlukların içindeki ilahi mesajı anlamaya çalışmalıyız. Yaşadığın bir kayıp, maddi bir zorluk, aile içindeki bir problem, belki de ruhsal bir bunalım, aslında Allah'ın seni güçlendirme ve vicdanını arındırma çabasıdır.
Allah, seni sıkıntıya sokarak aslında şükretmeyi, ne kadar güçlü olduğunu fark etmeyi ve en önemlisi, her şeyin O'na ait olduğunu hatırlamanı ister. Bir zamanlar, belki de hayatındaki en zor anları yaşarken, bu zorlukların seni içsel bir değişime yönlendirdiğini fark edebilirsin. Zorluklar seni derinlemesine düşünmeye, Allah'a daha yakın olmaya ve gerçek huzuru O'nun elinde aramaya itmiştir. Zorluklar, insanı gerçek anlamda ahlaki ve manevi olgunluğa götüren bir yolculuğun ilk adımlarıdır. Zorlukların sonrasındaki ilahi lütuf. Her zorluk, bir gün sona erer. Ve sonunda Allah, sabreden kullarını mükafatlandırır. Allah'ın mükafatı, belki de en çok sabredenlere ve katlananlara verilir. Her sıkıntı, bir gün sona erdiğinde, o zorlukların içinde elde ettiğimiz manevi kazançlarla birlikte, Allah'ın en büyük lütfuna kavuşuruz. Kur'an'da da şöyle buyurulur. Zorlukla beraber kolaylık vardır. İnşirah altı. Zorluk, sonunda bir kolaylığa dönüşür. Bu, sadece maddi değil, manevi bir kolaylıktır. Allah, zor anlarda insanın kalbini açar ve sabrın sonunda ona yaklaşmak için bir fırsat verir. Birçok kez hayatımızdaki zor anlardan sonra, Allah'ın rahmeti ve yardımı ile daha güçlü, daha derin bir imanla karşılaşırız. İşte bu, zorlukların sonrasındaki ilahi lütuftur. Zorluklar, bizi Allah'a yönlendiren, içsel hesaplaşmalara girmemizi sağlayan, ruhumuzu güçlendiren büyük nimetlerdir. Zorluklar, Allah'ın kulunu eğittiği, ona manevi olgunluk kazandırdığı ve sonunda rahmetine kavuşturduğu bir süreçtir. Zorlukları bu bakış açısıyla görmek, sadece sıkıntıları aşmakla kalmaz, aynı zamanda Allah'a daha yakın olmayı, sabrı ve şükre yönelmeyi de sağlar. Her zorluk, bir gün biter, ancak geriye sadece Allah'ın rahmeti ve lütfu kalır. Allah'a güven, sabret ve her zorlukta ondan bir ders al ve her sıkıntının ardından, sabrın ve tevekkülün sonucunda Allah'ın lütfunu daha çok hissedeceksin. Sabır ve teslimiyetin sınanması, bir ilahi sınav. Allah'ın, kullarını sabır ve teslimiyet ile sınaması, ruhsal bir büyüme ve gelişim sürecinin önemli bir parçasıdır. İnsan, hayatta çeşitli zorluklarla karşılaştığında, bu sıkıntıların aslında Allah tarafından bir sınav olduğunu anlayabilir. Sabır sadece bir sıkıntıyı tolere etmek değil, aynı zamanda Allah'a güvenerek ve teslimiyetle o zorlukla başa çıkmaktır. Teslimiyet, her ne olursa olsun Allah'ın takdirine güvenmektir. Zorluklar ve imtihanlar. İslam'da sıkça karşılaştığımız imtihanlar ve zorluklar, Allah'ın kullarını sabır ve teslimiyetle sınama amacını taşır. Bu, Allah'ın kullarına olan rahmetinin bir tezahürüdür. Zorluklar, insanın içsel gücünü keşfetmesine ve manevi olgunlaşmasına olanak tanır. Peygamber Efendimiz, sabır konusunda şöyle buyurmuştur. Sabır, imanın yarısıdır.
Hadis-i şerif. Zorluklar, bir sabır sınavıdır ve sabır, kalbin Allah'a güvenmesiyle olur. Ancak zorlukların ne kadar derin ve uzun olduğuna bakılmaksızın, insanın Allah'a yönelmesi, bir tür manevi arınma süreci olarak kabul edilebilir. Sabır ve teslimiyetin ilahi amacı. Sabır, zorluklar karşısında Allah'a güvenmektir. Bir insanın sabrı, ruhunun ne kadar olgunlaştığını ve Allah'a olan güvenini gösterir. Teslimiyet, Allah'ın takdirine tam anlamıyla rıza göstermektir. Yani, bir insan ne kadar dua eder ve niyet eder olsa da, sabır ve teslimiyet sınavı, Allah'ın takdiri doğrultusunda olacaktır. İnsanın ruhu, ancak böyle bir teslimiyetle gerçek huzura ulaşabilir. Dua etmek, Allah'a yönelmek, sadece bir istek dileme değil, aynı zamanda bir testin içinden geçmektir. İnsan dua ettiğinde cevap alamayabilir, çünkü Allah ona sabrı öğretmeye çalışıyor olabilir. Sabır, bazen yıllar sürebilecek bir süreçtir. Ancak sonunda kulun ruhu Allah'ın izniyle bir manevi zafer kazanacaktır. Uykusuzluk ve iç sıkıntısı ile sınav. Hayatta insan bazen çok zor durumlarla karşılaşır. Uykusuzluk, sürekli bir iç sıkıntı hali, derin bir ruhsal boşluk hissi, insanı zihinsel ve duygusal olarak yorar. Bazen duamızın kabul olmamasının ardından umutsuzluk ve yorgunluk hissi, sabrımızı sınayabilir. Fakat burada sabır, içsel bir güç ve sebat gösterisi anlamına gelir. Uykusuzluk gibi fiziksel ve ruhsal rahatsızlıklar, bize sabır ve Allah'a teslimiyet noktasında büyük dersler verir. Zorlukları sabırla aşarken, Allah'a olan güvenimiz pekişir. İşte bu, insanın ruhunun olgunlaşmasını sağlayan bir süreçtir. Benimle beraber ol, seni sabredenlerden kıl, ayeti, sabrın bizlere nasıl manevi bir güç sağladığını gösterir. Dua ettin ama cevap alamadın. Birçok insan, Allah'a dua eder ve bu dua sonunda hemen bir cevap bekler. Ancak duaların kabulü bazen gecikebilir. Bu durumda, sabrın sınandığı yer devreye girer. İnsanlar, dua ettiklerinde bazen cevap alamayabilirler ve bu, Allah'ın takdirinin bir parçasıdır. Bu süreç, Allah'ın kulunu sabırla beklemeye ve teslimiyet göstermeye teşvik etmesidir. Allah, kulunun duasını geç de olsa kabul edebilir. Ancak o esnada, kulunun sabrı, Allah'a olan teslimiyetini geliştirir. Sabır ve teslimiyetin en büyük sınavı işte bu noktada başlar. Bir insan dua eder ama sabır gösteremezse, o dua anlamını kaybeder. Geceler, teslimiyetin en çok sınandığı anlardır. Gece vakti, Allah'a yakınlık ve teslimiyetin zirveye ulaşabileceği bir zaman dilimidir. Gece vakti yapılan dualar, kalbin derinliklerinden gelen içten dileklerdir. Kur'an'da şöyle buyrulur. Geceleyin, secdeye kapanarak ve ayakta durarak, en güzel bir şekilde dua et. Gece saatlerinde yalnızlık ve ruhsal sıkıntı, teslimiyetin en yoğun olduğu anları ortaya çıkarır. Bu anlarda Allah'a sığınmak ve O'na teslim olmak, insanı daha güçlü kılar. Sabır, sadece zorluklarla başa çıkma değil, aynı zamanda Allah'a yakınlaşma anlamına gelir. Gecenin yalnızlığında kalp, Allah'a daha çok yönelir ve teslimiyetin en yoğun haliyle sınanır. Hayatında değişmesi gereken bir şeye işaret ediliyorsun, uykusuzluğun manevi anlamı.
Uykusuzluk, bedensel bir rahatsızlık olmanın ötesinde, manevi bir uyarı da olabilir. Bazen, hayatımızda düşündüğümüzden daha derin bir şeyler vardır ve bu şeyler, kendini uykusuzluk, huzursuzluk ya da içsel sıkıntı gibi ruhsal belirtilerle gösterir. İnsan, günlük hayatın koşturmacasında bazen kendini kaybedebilir, ruhsal dengesini gözden kaçırabilir. Ancak Allah, kullarını farkındalık ve uyanıklık için farklı yollarla uyarır. Uykusuzluk, işte bu yolların başında gelir. Kalbin içinden gelen huzursuzluk. Birçok zaman, içsel huzursuzluklar, insanın ruhunda bir şeylerin yanlış gittiğinin habercisi olur. Kalbinin derinliklerinden gelen bu huzursuzluk, bir kendiyle yüzleşme zamanıdır. Kalp, eğer gerçekten huzurluysa, geceyi ve uykuyu rahat bir şekilde geçirebilir. Ama eğer kalp Allah'a olan bağda bir eksiklik hissediyorsa, o huzursuzluk hisleri uykusuzluğu getirebilir. Bu huzursuzluk, hayatında düzeltmen gereken bir şeyin işaretidir. Belki bir günah işlenmiştir, belki de bir ihmal vardır, belki de kalbinin derinliklerinde çözümsüz bir içsel çatışma vardır. Allah, kulunun dikkatini çekmek için bazen sessiz bir dil kullanır ve bu sessizlik, insanın kalbindeki gerçekleri ortaya çıkaran bir yankı gibi etkili olur. Allah'ın susarak konuşması. Allah bazen kuluyla susarak konuşur. Bu, dualarımızın hemen cevaplanmaması, hayatımıza beklediğimiz değişimlerin gelmemesi gibi durumlarla kendini gösterebilir. Bu, aslında Allah'ın kuluna sabır öğretmesi ve onun manevi olgunlaşmasını beklemesidir. Fakat Allah'ın sessizliği, bazen kulun içindeki boşluğu ve huzursuzluğu da ortaya çıkarır. Bu sessizlik, Allah'ın bir yönüyle kula söyledikleri olabilir. Sana susarak cevap veriyorum. Çünkü senin içindeki hatayı ve eksikliği görmeni istiyorum. Bu bazen bir günahın, bir hatanın ya da bir ihmali fark etmenin zamanıdır. Allah, kulunun manevi gelişimine katkı sağlamak için böyle bir yolu tercih edebilir. Bazen Allah'ın susması bir uyarıdır. Geceyi uykusuz geçirmen, içindeki manevi boşluğu fark etmen için bir fırsattır. Geceyle yansıyan sessizlik. Gece, ruhsal anlamda daha derin bir etki yaratabilir. Gündüzün karmaşasından sonra gece, insanın ruhuyla baş başa kalacağı bir zaman dilimidir. Uykusuzluk, bu geceyi daha anlamlı kılabilir. Gecenin sessizliğinde, insana seslenmeye çalışan bir içsel uyanış başlar. Bazen Allah, geceyi kuluna duygu, düşünce ve farkındalık yaratacak bir fırsat olarak sunar. Geceyle yankılanan bu sessizlik, insanı manevi derinliklere indirir. İçsel huzursuzluk, kişinin ruhunda bir şeylerin yanlış olduğunu hatırlatır ve onu değişmeye yönlendirir. Değişim için bir işaret. Uykusuzluk bir nevi, hayatında değişmesi gereken bir şeyin dışa vurmuş hali olabilir. Bu değişim, bazen çok ince bir farkındalık yaratır. Bir ihmal, günah ya da düşünmeden yapılan bir hata insanın ruhunu etkileyebilir ve bu da huzursuzluk yaratabilir. Uykusuzluk, kişinin bu değişimi fark etmesi için Allah'ın verdiği bir işarettir. Ve değişim, sadece dışsal değil, manevi bir dönüşüm olarak da algılanmalıdır. Manevi dönüşüm için uyanış. Uykusuzluk, insanların manevi olarak uyanmasını sağlayacak bir araç olabilir.
Bu, günahların farkına varmak, ihmallerin göz önüne serilmesi ve hatta hayatın gidişatındaki yanlışlıkları fark etmek gibi derin bir dönüşüm sürecine işaret edebilir. Allah, kuluna zorluklar ve sıkıntılar vererek, onu kendi içsel dünyasına dönmeye, nefsini terbiye etmeye ve manevi olgunlaşma yolunda adımlar atmaya teşvik eder. Uykusuzluk, bazen bir ikaz olabilir. Ancak bu uyarıya kulak vermek, insanın hem ruhunu arındırmasına hem de hayatında manevi bir dönüşüm yaşamasına olanak tanır. Sonuç olarak, uykusuzluk, bazen bir manevi uyanışa yol açan bir işaret olabilir. Huzursuzluk, insanın içinde düzeltmesi gereken bir şeyin varlığını hisseder. Bu, bir günahın, bir ihmalin ya da manevi bir eksikliğin işareti olabilir. Allah bazen kuluna susarak konuşur ve bu suskunluk, kalpteki derinlikleri anlamak ve ruhsal bir dönüşüm yaşamak için bir fırsattır. Gece, Allah'a yakınlık ve manevi farkındalık için en uygun zamandır ve uykusuzluk, bu manevi uyanışın başlangıcını simgeler. Eğer bu gecede uykun kaçtıysa, sadece yatağı değil, kalbini de yokla. Bu sessizlik boşuna değil. Belki bu, Rabbinin sana özel gönderdiği bir işarettir. Dinle, anlamaya çalış ve cevapsız bırakma. Bu video sana bir pencere açtıysa, kalbinde bir yer bulduysa, abone olmayı unutma. Çünkü bu yolculukta yalnız değilsin. Allah'a giden bu yolda birlikte yürüyoruz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek duasıyla.